Sevgili arkadaşlar, filtreler ve toplumsal beklentilerle dolu bir dünyada pek çok erkek görünüşleri ve kişilikleriyle ilgili olarak kendilerini güvensiz hissediyor. Boyları hakkında endişelenmekten cilt kusurları üzerinde endişelenmeye kadar belirli bir kalıba uyma baskısı hiç bitmeyecekmiş gibi görünebilir. Ancak gerçek şu ki erkeklerin kusur olarak algıladıkları şeyleri kadınlar inanılmaz derecede sevimli bulabilirler. Sizi kendinizden utandıran şeyler, diğerlerinden ayıran ve karşı konulmaz kılan nitelikler de olabilir. Bu videoda erkeklerin sahip olduğu yaygın güvensizlikleri ele alacağız. Aynı zamanda erkeklerin endişelendiği şeyleri kadınların nasıl sevdiklerini de anlatmış olacağız. Bu sözde kusurları kusur olarak görmeyi bırakmanın ve onları çekiciliğinizin bir parçası olarak kucaklamanın da zamanı geldi. Erkeklerin kusur olarak gördüğü ama kadınların sevdiği bir numaralı şey saç veya saç eksikliği. Birçok erkek saçlarının incelmesi, alın çizgisinin gerilemesi veya korkulan kel nokta konusunda endişelenir. Hepimiz saç uzatma ürünlerinin reklamlarını ve saç dökülmesini nasıl durdurabilirim konusunda yapılan bitmek bilmeyen Google aramalarını gördük. Hiç bitmeyen bir mücadele gibi hissedilebilir. İşte gerçek. Kadınlar bir erkeğin doğal görünümünü takdir eder. Bu ister gür saçlar, ister düzgün bir kazınmış saç kesimi, isterse kendine güvenen kel bir kafa olsun. Buradaki anahtar nokta özgüvendir. Kadınlar üstlerinde ne olursa olsun gururla kendini sergileyen erkeklere çekilirler. Kel görünümü benimsemeyi veya saçınızı kısa ve düzgün tutmayı seçmeniz fark etmez. Daha önce de söylediğimiz gibi her şey kendinizi nasıl taşıdığınızla ilgilidir. Kadınlar sürekli olarak kusurlarını kapatmaya çalışan bir erkekten ziyade doğal görünümüne güvenen bir erkeği tercih eder. Bu yüzden saçınız konusunda endişeleniyorsanız durun. En önemli şey ne olursa olsun, ister saçınız olsun, ister kel olun, bunu sahiplenmek gerçekten istediğiniz gibi sergilemektir. İkincisi boy sevgili arkadaşlar. Dürüst olalım ki pek çok erkek boy konusunda da kendini güvensiz hissediyor. Ortalama bir erkekten daha kısaysanız kendinizi daha uzun boylu erkeklerle kıyaslarken yakalayabilirsiniz. Bununla beraber de yetersiz hissedebilirsiniz. Daha uzun olma baskısı özellikle de toplum boyu bir erkeklik sembolü olarak yüceltme eğilimindeyken zaman zaman bunaltıcı gelebilir. Ancak gerçek şu ki kadınlar genellikle fiziksel boyunuzdan çok kişiliğinize, özgüveninize ve kendinizi nasıl taşıdığınıza önem verirler. Özgüven çok büyük bir fark yaratabilir. Birçok kadın kısa boylu erkekleri karizmaları, başkalarını rahat hissettirme becerileri ve boyları ne olursa olsun dik duruşları nedeniyle çekici bulur. Önemli olan ne kadar yüksekte durduğunuz değil, ne kadar özgüvenle yürüdüğünüzdür. Yani ortalama bir erkekten daha kısaysanız bunu kucaklayın. Sizi gerçekten parlatacak olan şey özgüveniniz ve enerjinizdir. Üçüncüsü vücut ölçüleri, kaslar, zayıflık vesaire. Kaslı, atletik bir yapıya sahip olma baskısı yine pek çok erkekte güvensizliğe neden olan şeyler. Özellikle de ideal vücut ölçülerine uymuyorlarsa. İster daha zayıf olun, ister şişkin pazularınız olmasın. Kaslı, mükemmel fiziğin görüntüleriyle çevrili olduğunuzda yetersiz kaldığınızı hissetmeniz kolaydır. Asıl mesele şu ki kadınlar genellikle özgünlüğe çekilirler. Farklı vücut tiplerini takdir ederler ve anahtar kendi teninize olan güveninizdir. Bazı kadınlar daha sıska, daha zayıf erkekleri tercih edebilirken bazıları da kaslı erkeklere hayrandır. Peki işin sırrı nedir? Mesele mükemmel bir vücuda sahip olmak değildir. Mesele vücudunuzun olduğu haliyle çekici olduğuna inanmaktır. Kadınlar zayıf ya da kaslı olmanızdan bağımsız olarak kendi tenlerinde rahat olan erkeklere çekilirler. Özgüven, tutku ve özgünlük. Şekliniz ne olursa olsun sizi gerçekten karşı konulmaz yapan şeylerdir. Bu yüzden vücudunuza sahip çıkın ve bu güvenin tüm dikkatleri nasıl üzerinize çektiğini izleyin. dört. Kırışıklıklar ve yaşlanma belirtileri. Erkekler yaşlandıkça kırışıklıklar, beyaz saçlar ve yaşlanma belirtileriyle ilgili endişeler artmaya başlayabilir. Toplum genellikle gençliği güzellikle ilişkilendirir. Bu nedenle bu kaçınılmaz değişiklikler ortaya çıkmaya başladığında kaygılı hissetmek de kolaydır. Ancak işin püf noktası şu ki pek çok kadın olgun erkekleri çekici bulur. Kırışıklıklar ve gri saçlar sadece yaşlanmanın belirtileri değildir. Deneyim, bilgelik ve karakter gibi birçok kadının derinden hayran olduğu özellikleri işaret eder. Bir erkeği daha çekici kılan şey yaşlanma sürecini benimsemesindeki özgüvendir. Ondan kaçınma veya saklama çabası değil. Kırışıklıklar bir erkeğin hikayesine katkıda bulunur. İyi yaşanmış bir hayatın hikayesini anlatır. Bu yüzden o kaz ayakları veya gümüş teller için stres yapmak yerine onları sergileyin. Kadınlar yaşlarını gururla taşıyan ve bunu güvenle taşıyan erkeklere çekilirler. beş. Cilt kusurları, akne, sivilce, yara izleri, buna benzer şeyler. İster geçmeyen sivilceler olsun, İster yıllar geçtikçe iyileşmeyen yara izleri olsun. Hiç fark etmez. Toplumun mükemmel cilt takıntısı bu kusurların büyük kusurlar gibi hissettirmesine neden olabilir. Gerçek şu ki kadınların bu kusurları bir erkeğin hikayesinin parçası olarak görme olasılığı daha yüksektir. Yara izleri, akne ve lekeler yaşanan hayatın ve karşılaşılan zorlukların kanıtıdır. Bir güç, deneyim ve büyüme hikayesi anlatırlar. Kadınlar mükemmelliğe ihtiyaç duymaz. Özgünlüğü takdir ederler. Cildinize sahip çıkma özgüveniyle eşleştirilmiş bir gülümseme, kusursuz fırçalanmış bir cildin yapabileceğinden çok daha öteye gider. Mesele kusurları saklamak değil, onları sizi siz yapan şeylerin bir parçası olarak kucaklamaktır. Bu nedenle doğal cildinizin parlamasına izin verin. Kadınların en çok seveceği şey arkasındaki güvendir. altı. Gülümseme veya dişler. Birçok erkek özellikle dişleri çarpık, lekeli veya istedikleri kadar mükemmel değilse gülümsemeleri konusunda kendilerini güvensiz hisseder. Gerçek şu ki kusurlu bir gülümseme içtense inanılmaz derecede çekici olabilir. Kadınlar genellikle kusursuz olmasa bile bir erkeğin gülümsemesinde sıcaklık ve özgünlük bulurlar. O gülümsemeyi unutulmaz kılan şey arkasındaki duygu, samimiyet ve bağdır. Bir odayı aydınlatan gülümseme mükemmelliğinden çok ilettikleriyle ilgilidir. Kadınlar kusurlarıyla birlikte güvenle gülümseyebilen erkekleri çekici bulurlar. Bu yüzden o gülümsemeyi benimseyin. Kalpleri gerçekten kazanan şey o gülümsemenin ardındaki özgünlüktür. yedi. Ses, ton ya da perde. Birçok erkek seslerinin tonu ve perdesi hakkında da kendini güvensiz hissediyor. Sesleri çok tiz, çok yumuşaksa veya ideal olduğunu düşündükleri o derin bariton sese sahip değilse bu ciddi bir öz şüpheye sebep olabilir. Ama şu da var ki kadınlar bir erkeğin sesini benzersiz olduğu için severler. Derin ve zengin ya da hafif ve melodik olsun. En önemli şey sesin tonundaki özgüven ve özgünlüktür. Bir erkeğin gerçek benliğini yansıtan bir ses inanılmaz derecede çekicidir. Çünkü kırılganlık ve dürüstlük gösterir. Yumuşak ya da güçlü olsun, sesiniz sizi benzersiz kılan şeyin bir parçasıdır ve kadınlar bu özgünlüğü takdir eder. Bu yüzden ideal perde konusunda stres yapmayı bırakın ve doğal sesinizin parlamasına izin verin. Sizi gerçekten büyüleyen şey konuşma şeklinizdeki özgüvendir. sekiz. Eller ve ayaklar. Bazı erkekler ellerinin ya da ayaklarının boyutu ya da görünümü konusunda kendilerini mahcup hissederler. İster büyük, küçük veya garip şekilli ellere sahip olma endişesi olsun. İster ideal standardı tam olarak karşılamayan ayaklar olsun. Bu küçük özellikler büyük güvensizliklere neden olabilirler. Ama gerçek şu ki eller genellikle güç ve becerinin işareti olarak görülür. Kadınlar yumuşak ama güçlü, hem koruma hem de şefkat sunabilen elleri severler. Tutmak, dokunmak veya rahatlamak olsun özen gösteren eller genellikle boyutlarından veya görünümlerinden çok daha önemlidir. Ayaklar çok fazla ilgi görmeseler de özellikle bakımlıysalar pratiklikleri ve çekicilikleri nedeniyle de takdir edilirler. Bakımlı bir çift ayak şaşırtıcı bir fark yaratabilir. Asıl önemli olan onlara gösterdiğiniz özen ve güvendir. Bu nedenle ellerinizin veya ayaklarınızın boyutuna ya da şekline takılmayın. dokuz. Finansal durum ve kariyer. Finansal olarak başarılı olma ve yüksek statülü bir işte çalışma baskısı birçok erkeğin mücadele ettiği bir şeydir. Zenginlik ve başarının değer gördüğü bir dünyada bu standartlara uymazsanız yeterli olmadığınızı hissetmeniz de kolaydır. Finansal istikrar önemli olsa da çoğu kadın maaş çekinin büyüklüğünden çok duygusal zekaya, mizah anlayışına, nezakete ve tutkuya öncelik verir. Kadınlar kariyer durumları veya finansal durumları ne olursa olsun hedefleri konusunda hırslı ve tutkulu olan erkeklere hayranlık duyuyorlar. Önemli olan yolculuk ve yolculuk boyunca inşa ettiğiniz karakterdir. Kadınlar bir erkeğin hırsını takdir eder. Aynı zamanda duygusal bağ kurma ve destekleyici olma yeteneğine de değer verirler. Bu yüzden unutmayın, değeriniz banka bakiyesiyle değil, masaya getirdiğiniz sevgi, tutku ve nezaketle ölçülür. Sevgili arkadaşlar, geldik bir videonun sonuna. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.